Kayınço çayın var mı ya?
Var Celo. Hayırdır, evde yapmıyorlar mı?
Ya arkadaş ev kalkmış yürüyor ya. Mutfakta adım atacak yer yok. Bahçe desen bir yandan fotoğraf çekiyorlar, bir yandan bilgisayarı yüklüyorlar. Yani her yer her yerde.
Hayırdır, niye?
Bir internete el atmadıkları kalmıştı, onu da atıyorlar şimdi. İnternetten satış mı yapacaklarmış, bir site mi açmışlar, ne öyle bir şeymiş ya.
İyi işte. Çocuklara dokunma sen. Her şey internette yürüyor artık. Mezat bile orada yürüyor.
Ya internetten mezat mı olur ya sende?
Ya gerçekten orada yürüyor. Hatta söyleyeyim çocuklara benim buradan birkaç şey de satsınlar.
Yapma ya. Öyle diyorsun yani.
Tabii her şey internette artık. Ben site kurdurtacaktım. Çocuklar yapmış artık, gerek yok.
Tamam söylerim.
Merhaba, ben Ateş'e bakmıştım.
O evde Gülriz Hanımcığım.
Celal Bey, benim sizinle de konuşmak istediğim şeyler var zaten. Dışarıda konuşabilir miyiz biraz?
Siz gelin ben çıkarım.
Emin. Nereye kalkıyorsun ya, bekle. Bizim birbirimizden gizlimiz saklımız yok hanımefendiciğim. Buyurun siz de oturun. Buyurun. Otursana oğlum. Çay içer misiniz?
Aa yok, teşekkür ederim. Ben zaten çok da vaktinizi almayacağım. Yani lafa nasıl gireceğimi de bilmiyorum şu an ama...
Gülriz Hanım, dilerseniz ben size yardımcı olayım. Siz yormayın boşuna kendinizi. Efendim biz ne sizin yardımınızı kabul edeceğiz ne de Ateş eve dönsün diye kılımızı kıpırdatacağız.
Celal Bey, zabıta meselesini biliyorsunuz.
Gayet iyi biliyoruz. Çok iyi de atlattık çok şükür. Yani neden? Çünkü bizim böyle bir gizlimiz, saklımız, alıvere dalaveremiz yok. Yani şimdi davada açıyoruz zaten. Artık ucu abinize dokunur, dokunmaz bilemeyiz.
Dokunmaz Celal Bey. Ucu abime dokunmaz. Bütün olan bitenin her şey ucu gelir size dokunur, abime dokunmaz.
Neden?
Neden? Çünkü o gece polisler eve geldiğinde siz de oradaydınız. Hı. İşte dolayısıyla abim onun sizin şikayet ettiğinizi düşünüyor.
Düşünürse düşünsün Gülriz Hanım. Ne yapalım yani bu saatten sonra Asaf Avcı'yla mı uğraşalım? Ondan mı korkalım?
Emin, sakin ol. Gülriz Hanım, siz bizden ne istiyorsunuz? Açıkça söylesenize.
Vallahi Ateş'in inadı bırakıp bir an önce eve dönmesi lazım. Yoksa bu iş çığırından çıkacak.
Gülriz Hanım, bakın daha önce de söyledim, bir daha söyleyeyim. Kimse kimseyi burada zorla tutmuyor. Ateş burada mutlu olmasaydı, burada huzurlu olmasaydı şu anda bu konuşmayı yapmazdık. Öyle değil mi?
Ateş bu mahalleyi çok seviyor. Ve babasının yaptıklarını telafi etmek için, onun ayıbını örtbas etmek için de bütün esnafın belediye olan borcunu son kuruşuna kadar kendisi bizzat ödedi.
Nasıl ödedi? Ateş'in parası yoktu ki.
Yarış ayarlamış.
Yarış ayarlamış. Ah, Ateş. Neyse kusura bakmayın, ben sizin vaktinizi aldım. Yani illa benim içimi yakacaksın, illa aklım sende kalacak.
Gülriz Hanım.
Siz ateşi değil kendinizi düşünüyorsunuz. Her şeyi parayla çözmeye çalıştıkça iyice dibe batıyorsunuz. Farkında değil misiniz?
Ya mesele para falan değil, siz hala anlamıyorsunuz. Ya benim derdim bu mahalledeki masum insanları abimden korumaya çalışmak. Ama anlamıyorsunuz bir türlü.
Gülriz Hanım, ateşi gerçekten olmak istediği yerden koparmaya çalışarak mı yapacaksınız bunu?
Ateş eve dönmediği sürece abim de durmayacak.
Ateş de geri dönmeyecek.
Ya sen niye bu kadar ilgileniyorsun Ateş'le Emin?
Çünkü ateş sizin gibi değil. Sizin gibi olmak da istemiyor. Bu yüzden sonuna kadar arkasında duracağım.
Yanılıyorsun. Ateş tam da öyle biri. Çünkü o ortamın içine doğdu Ateş. Burada bu hayatı yaşayamaz. Ve bir gün Ateş için paranın ne kadar önemli olduğunu siz de anlayacaksınız. Önünde sonunda o rahat ettiği hayatı özleyecek çünkü. O zengin arkadaşlarını, limitsiz kredi kartlarını, magazini, poz verdiği o spor arabalarını, bunları özleyecek bir gün. Çünkü bunlarla büyüdü, bunlarla var oldu bugüne kadar. Sen bana bir şey demiştin, hatırlıyor musun? İnsan kök salabildiği yerde mutlu olur diye. Çok doğru. Ve Ateş'in kökleri burada değil, o yalıda. Ateş için burası sadece geçici bir heves.
Ya gerçek aşksan?